Ruhları için, Allah rızası için El Fatiha.
Uzunköprü'de uzun yıllardır gazetecilik, köşe yazarlığı yapan eski futbolcu, spor hakemi olan ve spora olan tutkusuyla tanınan Recep Söyler toprağa verildi.
Allah için namaza, meyyit için duaya, her kişi niyetine.
Allahu Ekber.
seksen beş yaşındaki Söyler için Uzunköprü Muradiye Camii'nde öğle namazına mütakip cenaze töreni düzenlendi. Söyler'in cenaze törenine Uzunköprü Belediye Başkanı Enis İşbilen, Edirne Gazeteciler Derneği Başkanı ve Türkiye Gazeteciler Konfederasyon Başkan Yardımcısı Derya Sarılarlı, bazı siyasetçiler, çevre illerden gazeteciler katıldı. Söyler'in yakınları cenaze töreninde taziyeleri kabul ederken üzüntülerini dost ve yakınlarıyla paylaştı. Cenaze namazının ardından Söyler Uzunköprü Şehir Mezarlığı'nda toprağa verildi. Bu arada Söyler'in tabutunun üzerine çok sevdiği Uzunköprü spor forması konuldu. Geçen perşembe günü evinde rahatsızlanan Söyler Uzunköprü Devlet Hastanesi'ne kaldırılmış. Burada yapılan ilk müdahalenin ardından Trakya Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'ne sevk edilmişti. Yoğun bakıma alınan Söyler burada yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamamıştı.